Milyonlarca emeklinin beklediği emekli maaş zammı gerçekleşti. En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen T L oldu. Peki Aksaray'da yaşayan emekli vatandaşlarımız emekli maaşına gelen zammı nasıl değerlendiriyor, sizler için soruyoruz.
Yeterli değil.
Ne kadar olmalıydı?
Ama duruma göre yani bana yeterli şimdi şu anda evim kendimin yani yeterli ama evi kira olanlara biraz zor.
Peki ne kadar olsa daha iyi olurdu?
Yani bir asgari ücret vermeleri gerekiyor yani.
Teşekkürler. Ne düşünüyorsunuz, yeterli mi?
Onu artık <laughs> şeyler bilir. Onu organize edenler bilir.
Sizce yeterli mi?
Bence valla ne diyeyim bilmiyorum ki. Yeterli mi değil mi tam şey demem ben. Karar veremiyorum.
Teşekkürler.
Ben konuşmuyorum ben.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim. Konuşmuyorum ben.
Yapılan zammı yeterli buldunuz mu?
Yetersiz tabii, yeter mi yani?
Ne kadar olmalıydı?
Ya en aşağı on altı on yedi olması lazım. En aşağı en düşük maaş.
on altı bin sekiz yüz seksen lira oldu en düşüğü.
Ama kimi de yok diyor şu anda, bilmiyorum.
Açıklandı.
Açıklandı mı?
on altı bin sekiz yüz seksen T L en düşük emekli maaşı.
Vallahi yetmez de gene yürümüşler yani.
Bence yeterli.
Siz emekli misiniz?
Evet.
Ne kadar alıyordunuz?
on yedi bin kusur. Şimdi yirmi bin, iki bin sekiz yüz oldu.
Yeterli buluyorsunuz.
Ben yeterli buluyorum.
Teşekkürler. Yeterli mi sizce?
Ne yeteri? Ne yeteri? Zaten evin kirasına yetmiyor.
Siz emekli misiniz?
Emekliyik.
Ben doksan dokuzda emekli oldum. yirmi beş sene olmuş emekli. Daha ben on yedi milyon lira alıyorum. on yedi milyon lira alıyorum. yirmi beş sene olmuş. Allah'tan revan bu yani. Yapacak bir şey yok yani. Allah devletimize var vermesin yine de. Ya ne yapalım?
Bilmiyorum.
Vallahi bilmem yani, yeterli de olsa yeterli de değil.
Harcayan sensin, aç duruyorsun.
Siz emekli misiniz?
En azından otuz beş olması lazım.
kırk beş, yirmi yeter, yirmi, yirmi yeter, yirmi, yirmi yeter.
En azından. Enflasyona göre az. Olmaz yani.
Benim yok, benim yok.
yirmi lira yeter ablam ya. Hükümetime zarar vermesin, yirmi lira yeter.
yirmi lira yeter. Valla ben on yedi bin beş yüz lira alıyorum ama yirmi lira yeter yani.
Vallahi ben yurt, yurt dışında kalıyorum, bilmiyorum. Emekli maaşı ne bileyim bir e, gülünç bir emekli maaşı.
Evet, ben de yurt dışında yaşıyorum çünkü bilmiyoruz ama şartlar, hayat çok pahalı. O parayla geçim olmaz yani. Gerçekten paranın değeri yok.
Teşekkürler. on altı bin sekiz yüz seksen T L.
Yetecek ya, olur mu öyle şey ya?
Ne kadar olmalıydı?
Ya ben konuşmayayım.
on altı bin sekiz yüz seksen T L oldu. Sizce yeterli mi?
Çok bile. İnan çok zor. Niye? Bu millet kuduruyor. Yedi yedi inkar ediyor, nankörlük yapıyorlar. Haydi.
Sizce yeterli mi?
Hayır, yetersiz.
Ne kadar olmalıydı?
yirmi beş.
on altı bin sekiz yüz seksen T L oldu. Sizce yeterli mi?
Çok bilen Allah'a şükür olsun. Çok çok. Yeterli.
Sizce yeterli mi?
Yeterli.
En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen T L.
Yeterli değil fakat işte ne yapalım, devletimiz ne diyorsa öyle oluyor.
Ne kadar olsa sizi tatmin ederdi?
Bir yirmi geçmesi lazımdı. Nasip değilmiş. Nasipse neyse o olur inşallah.
Türkiye hep savaş içinde. Bunun için Cumhurbaşkanımız düşünüyor. Olsa bütçede saat ödeyecek. Olmadığı için yani yine şükürler olsun elhamdülillah Türkiye'yi yönettiği için yani şükürler olsun. Ne verirse şükürler olsun. Yani savaşın içindeyiz, ateşin içindeyiz. Yani bütçede olsa Cumhurbaşkanımız da verecek maaşımızı. Ama olmayınca yoktan veremez ki, ne yapsın? Şükürler olsun yani memnunuk yani.
Biz ne yapacağız emekli maaşı? Adam zaten oturmuş ahbaplar gibi istediğine göre veriyor, istediğine göre alıyor, istediğine göre şey diyor. Ona on beş on altı liraya bugün ev kirası çıkmış, on yedi lira, on sekiz lira, yirmi lira burada ev kirası var. Veriyorlar. Bir asgari ücretine çalışan adam ne yemek yiyecek de şey olacak?
Vallahi devletimizden layık görüyoruz, biz ona razıyız kızım, ne diyelim.
Sizin beklentiniz ne kadardı?
Hiç beklentim yoksa ben şu andaki beklentim ölümdür.
Allah korusun.
Heh, yok, Herkesi korusun da ben şahsım olarak konuşuyorum.
Hayırlı ölüm versin.
Tamam mı? Yaşımızı almışsın, bana para verse ne yapacağım bu yaştan sonra ben? Doğru mu yanlış mı? Hayırlı günler kızım.
Değil canım, nasıl yeterli olacak?
Ne kadar olmalıydı? Beklentiniz neydi?
Beklentimiz en azından yirmi beş.
Bu yeterli olmaz mı?
Olmaz canım, çünkü her şey <laughs> pahalı kalmış, yürümüş yani on altı bin lira. Yani en kötü daire bugün yedi sekiz bin. En hiç oturulmayan bir daire yedi sekiz bin lira.
En düşük kira on bin T L.
on bin lira. En, yani en, en hiç oturulmayan bir daire yedi sekiz bin lira.
Teşekkürler.